Herkese selam arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrar beraberiz. Ee, bir süre ara vermiştim çünkü e, daha doğrusu video fikri tam olarak bulamadığım için biraz ara vermiştim. Ee, bir de kendime Instagram'da sayfa açtım. Tweetlandin adı altında bir sayfa açmıştım. Ee, biraz da onunla ilgilendiğim için videoyu birazcık geri plana attım ama bugün sizinle e, üç adet kitap önerisi paylaşmak üzere e, buluştum. E, bunlara başlamadan önce kitap okuma isteğimi arttırabilecek kitaplar bulmaya çalışıyorum. Çünkü ben kitap okumayı çok seven bir insan değilim. Bunu arttırmak e, gerektiğini düşünüyorum. Ve e, kitap okumayı sürekli hale getirmeye çalışıyorum. Çünkü kitap okumanın ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz uygulamamız gerekiyor. E, kelime haznemizin gelişmesi, konuşma düzeyimizin düzelmesi, akıcılığımızın e, artması için bunun gerekli olduğuna kalpten inanmaktayım. E, ben de bunu sürdürebilmek için kendi ilgi alanım olan kitapları seçmeye çalıştım. E, ve en azından bir şeyler öğrenebileceğim, eğlenebileceğim, okurken e, düşündürebilecek kitaplar seçmeye çalıştım. Şimdi e, izninizle başlayalım ilk kitabımızdan. Hatırlarsanız bu kitabı daha önce de size göstermiştim. Marcel Proust'un Albertine Kayıp adlı romanı. Evet, e, bu kitap şu şekilde birazcık psikolojik tahlil üzerine ilerleyen bir kitap. E, Albertine'in kayboluşu, sevgilisinin Albertine'i arayışı, Albertine'i bulmak için verdiği çaba ve o sırada çektiği acılardan ibaret olan bir kitap. Çevresindekilerin Albertine'i bulma çabalarına yardımları e, ve Albertine'in sevgilisinin duyduğu tarifsiz acıdan bahseden bir kitap. E, herkese hitap eden bir kitap olduğunu ben e, sanmıyorum. Gerçi bunu söylemek ne kadar doğrudur bilemem ama e, kitap okumayı çok sevmiyorsanız eğer benim gibi çok fazla e, okuyan bir insan değilseniz bu kitap birazcık size sıkıcı ve bunaltıcı gelebilir. E, ben de okurken biraz zorlandım tabii ki ama e, en azından birazcık derinine indiğiniz zaman psikolojik tahlil konusunda birazcık meraklıysanız bu kitabı size önerebilirim. Onun dışında e, Marcel Proust'un bu kitabı üç seriden oluşuyor. E, Kayıp Zamanın İzinde adlı bir e, serinin kitaplarından bir tanesi bu. Diğer kitaplarını e, bulamadım ve okuyamadım. Sadece bu vardı elimde. Bunu okudum. E, eğer isterseniz D and R'dan e, tavsiye edebilirsiniz. Hala var olduğuna, e, var olduğunu düşünüyorum bu kitabın. Dediğim gibi biraz psikolojik, birazcık bunaltıcı bir kitap. Çünkü e, Acıdan bahsediyor, ayrılıktan bahsediyor, sevgiliyi aramaktan bahsediyor. Ee, o yüzden hani sıkıntılı bir süreçten bahsettiği için belki birazcık sizi zorlayabilir. Ama kitap okumayı seven herkesin ve kitap okumak isteyen herkesin mutlaka bir gün bu kitabı eline alıp okuması gerekiyor. Bakalım diğer kitabımız hangisiymiş? Cemal Süreya'nın, yani benim en sevdiğim şairin Sevda Sözleri adlı kitabı. Bu kitap bana arkadaşlarım tarafından doğum günümde hediye olarak gönderildi ve gönderildiği gün bu kitaba ben başladım. Ee, yaklaşık e, on gün içerisinde, on beş gün içerisinde bu kitabı bitirdim. Ee, şiir okumayı severim. Şiiri de yazmayı severim. Ee, edebiyat yönüm de birazcık gelişmiştir. Yeteneğim de az da olsa var. Ee, ve bu kitabı okurken gerçekten çok çok büyük zevk aldım. Mesela size şuradan bir kesit okuyayım hemen. Küçük bir şiir bulabilirsem tabii ki onları, bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Mesela Öğle Üstü adlı bir şiir var burada ve e, birazcık böyle acıdan, birazcık yalnızlıktan bahseden bir şiir. İstiyorsanız bir hemen okuyayım. Öğle üstü. Babası ip yerine yılana çekilmiş bir çocuğun çifte korkusu öyledir. Boynundan yavaşça çözülerek atkısı bir tambur sesine uzanır. Gökte bir süre kayar gözleri, öpüşü hançerlenmiş bir kadının. Tutunacak yer bulamayınca gider bir ırmakta karar kılar. Ve kururken gözyaşları gürültüsüz bir platini usul usul indirir celladının damarlarına. Ey sevgili yalnızlık, senin günübirlik sokaklarında dopdolu bir öğle, bir kuş serpintisini ölümün can evine sürgün götürüyor. Bir şehir söyle bana, bir şey anlatmasın kuzeye çıkmanın coşkusundan başka. Bu şekilde e, beyitleri, e, dörtlükleri olan, bazı düz yazılarının bulunduğu, Cemal Süreya'nın yazdığı hemen hemen her şeyin bulunduğu bir kitap. Eğer bu şiir okumayı seviyorsanız, şairleri takip etmeyi seviyorsanız ve e, bu konuyla alakalı kendiniz de çalışma yapıyorsanız, benim gibi eğer şiir yazma gibi veyahut da deneme yazma gibi edebiyata ilginiz varsa bu şiiri, şiir kitabını okumanızı tavsiye ediyorum. Ve diğer şairlerimizi de Attila İlhan, e, Turgut Uyar ve Cemal Süreya, bu tarz kitapları okumanızı tavsiye ediyorum. Ben de zaman zaman e, bu tarz şiirleri internetten de bulup okuyorum e, ve keyif alıyorum gerçekten. Sizin de keyif aldığınızı bilmek isterim bunlardan. Ve son olarak göstereceğim Ee, iki üç gün önce başladığım Çılgın Türkler Kıbrıs adlı Turgut Özakman'ın tarihi kitabı. Tarihe ilgisi olan, e, savaşlardan, e, diplomasiden bahsedilen kitapları seven insanlar için bulunmaz bir e, nimet tarzında bir kitap. Gerçekten tam bir tarih kitabı e, ve yaşayanların gözünden anlatan bir kitap bu. E, yani Kıbrıs'ın nasıl alındığı, Osmanlı Devleti'nde ilk başta nasıl fethedildiği, e, ondan sonra nasıl elden çıktığı, Mustafa Kemal Paşa'nın nasıl geri alma çabasının içerisinde olduğu, sonrasında gelişen olaylar ve e, işte Bülent Ecevit zamanında yapılan Kıbrıs Barış Harekatı ve e, Kıbrıs'ın ondan sonraki e, durumu, işte Güney Kıbrıs Rum kesimi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, ayrı ayrı kuruluşları, e, hükümetler, devlet adamlarının yaptıkları vesaire her şeyi bu kitapta bulabilirsiniz. Bu kitabın e, birinci kitabı da Çılgın Türkler olarak geçiyor sadece. Onda da e, yine tarihsel bir kitap olduğu için Türk tarihinin en başından sonuna kadar detaylıca anlatıldığı bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında başka kitaplarda da öneri vermek isterseniz e, yorumlara yazmayı unutmayın. Beni kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni beğen, e, videomu beğenmeyi unutmayın. E, herkese iyi günler dilerim.